İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda Kings Canyon'da eğleniyoruz Umut'la. Ee, birkaç play var orada burada. Ee, bir tane full maç var. O maçı da sonunu göreceksiniz. Umut'un güzel playleri var. Benim de güzel playlerim var. Umarım beğenirsiniz videoyu. Kings Canyon'da geçiyor dediğim gibi. Orijinal Kings Canyon'da. Ee, Kings Canyon çok sevdiğim bir map'ti eskiden oyun ilk çıktığında. O yüzden nostaljik hissi de var tabii ki, biliyorsunuz. Neyse, umarım beğenirsiniz. Kanalımı arkadaşlarınıza önerirsiniz. Çok sevinirim. Büyümeye çalışıyoruz ve beraber. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Finisher yapmam lazım.
Okey okey.
Need to recharge my
Ne oluyor?
Tepede bir tanesi. Tepede bir tanesi.
Tepeyi basarım.
Volt var.
S M G here.
Bastım.
Bekle, nereden basıyorsun?
Nereden olabilir?
Burada bir yerdeydi.
Şu an tam altımda.
Ölme ölme, geldim.
İçeriden sıkıyor da.
Leader appointed.
What's up?
Wow, looks
Geldim ulan. Geldim.
Sola bas.
Oh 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 oh. Yok oldum. Yok oldum. O neydi?
Ben de yok.
I'd say try better.
Oğlum o neydi? Sadece bir squad geldi. İnanır mısın?
İnanmam tabii ki.
Neden?
elli tane squad var.
Ne yalan borcum var. Yeter artık. Süper. Abi şu G yedi scope'suz hali beni öldürüyor.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor arkadan, arkan, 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 arkan. Arkan.
Yok bir şey yok. I remember it all. Memories. I remember it all.
We should go here.
Hayır hayır hayır. Burada kaldırırsan ikimiz de öleceğiz.
One second, we got this.
İkimiz de öleceğiz adamla biz. Sana iyi şanslar.
My favorite kind of loot. The kind that's all mine.
Beş yavşak var.
Get ready. There's an enemy close by.
Hadi tırman oraya hadi.
Flash yedi benden. Düştü mü?
Öldü öldü.
Enemies are shooting at me. Giving my shields a recharge.
I have eyes on the enemy. Taking fire! Recharging my shield.
O rezleyecek.
Getting shot at.
Rezlemiş olabilir ha. Oğlum ışı, birisi ışınlanıyor.
Headshot attım orada.
Nereden nereye iki saniyede gitti.
Ben yukarı
Recharging shield.
Ya da iki takım var.
geri çekiyorum. Buraya geri çek.
Jump drive in position. Recharging my shield. Getting shot at. Going to phase.
I am repairing myself. I have been down.
Umut yani sıfır can adam da
We're already inside the next ring. There'd better be some good loot around here.
yani ne oluyor anlamıyorum.
Contact with hostile.
elli flash'ı var ama
Placing a portal.
Portal placed. One second. We got this.
basıp size yardımdayım.
Extended energy mag here. Level three.
Taking fire. Damn it!
Ay abi pingden yedim.
I'm down!
There is a new kill leader.
Nerede?
Heads up. New kill leader.
Fire.
Neyle sıkıyor bu manyak?
I'm taking shots.
Abi ben kapıdan geçtiğimde yedim mermiyi.
Giving my shields a recharge.
Hayır Nordics.
I'm, I'm down.
Öldük.
Enemy taken down.
Helal. Helal.
Taken out more enemies. Reloading. Giving my shield. I am taking fire.
Aldı nereden?
Firing. Reloading.
Hareket edemiyorum.
Arkanda adam var. Swap swap swap.
I killed an enemy.
Helal. Helal oğlum be.
Helal.
O G S underscore Nordic says.
Helal oğlum be. Nereye geldi o?
Nereye gitti bilmiyorum. Buraya gitti galiba.
Let's explore this way.
Evet.
The enemies are shooting at me.
Beginning ring countdown.
Here I go.
We're already in the next ring.
Tap strafe.
Good. More time to loot.
Gerildim.
Shooting. They're shooting at me.
altmış üç vurdum ona.
Reloading.
kırk bir daha flash yedi.
Reload.
Dışarıdan gelen bir path var.
Giving my shields a recharge.
Attention. There is a new kill leader.
We have a new kill leader. I can't wait to meet them.
Path düştü.
Grenade. Enemy. I am repairing.
Noktaya.
G G.
Reloading. Whole squad. We've got thirty seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
Yanlışlıkla vurdum. Kırıldı.
Taking fire.
Oha, Narnia'dan.
Grenade out. Recharging my shields.
Umut. Blood bir.
Reloading. Enemy down.
İnanılmaz.
Şuna da kırk vurdum buna.
Reloading.
Time's up, and we're not in the ring. Move now. Reloading.
There's another squad attacking. Wow, looks like that was the last one of the squad.
Abi geliyorum. Sağda adam var.
Enemy taken down.
Birisi manyak bir loba hareketi denedi.
Reloading.
Recharging my shield.
Ya, R nine'le çok sıkamıyorum oraya kanka. Geldim.
Reloading.
Aldım aldım.
Helal.
We killed the last member.
Bunun teammate'i nerede?
Good work, team.
Care package on the way.
Öldü öldü. Aldım onu da.
Check your maps.
Ben bu arada savaştayım.
Jump drive in position.
La lira lira. Slava mina.
Zipline here. Who's ready to fly on a zipline?
Her shield sıkıntı.
Ölme ihtimalim yüzde elli. Çok yüksek değil ama yüksek.
The enemy.
Spitfire var.
Yetişmeye çalışıyorum da yani ben gelene kadar. Ark geldi sana bir tane.
Grenade, watch out.
Evet, geçmiş olsun.
I have been downed.
Zip'te.
Fire! Grenade!
Ray gel.
Enemy down.
My guy.
Reloading. We took out the whole squad.
Oo, bir can.
It's your lucky day. I've got you.
Easy one v three.
One moment. Gotta use a Phoenix kit.
Efor bayağı eforsuz aldım yani. Yani öne bile şey yapmadım, eğilmedim.
Hold on, I need to heal.
Your minimap.
Son iki squad değil mi? Ha.
E- Evet ama yani nerede bulacağız ki ringe bak. Aa bulduk.
Duymuyor musun?
Duydum.
Putting up a zipline.
Bitti.
Only one other squad left, and I don't do second place.
Bangalore ve Save Apex Ranked. Yüksek ihtimal Kill Rate. O ünlü biri olabilir bu arada. Save Apex Ranked. Ranked.
Oğlum Helena the Save F X Ranked.
Evet, ondan kaldı aklımda.
<laughs> Gerginim. <laughs>
Nereden geldi ses?
We've got thirty seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
Dur dur bir dakika. Ya Loba sus.
Tamam, hell offline. Aa!
I hate to say it.
Nasıl bir aim'dir ya?
Bu ne?
Çok kötüyüm.
Giving my shield recharge.
Bir can. Hah.
Enemy down.
Warning.
Hell öldü.
Rezleyecek, rezleyecek.
Yüz oğlum nasıl? Ha, şey bang. Rezledi harbiden.
Oha, arkım vurdu.
Reloading. Enemy down.
Larirarira, Slava. Aynı anda yapalım mı? Dur. Hayır.
I can this care package.
Ulan ben.
You. Attention. Kill leader.
Gaddar keyifçi adamın adı.
Looks like we took out the kill leader. Cool.
You killed the kill leader.
You are the Apex Champions.
Bayağı trashlerdi bu arada ya.
Hell oğlum.
<laughs>
Sadece bir squad geldi. İnanır mısın?
İnanmam tabii ki.
Neden?
elli tane squad var.
Ne yalan borcum var yeter artık. Süper. Abi şu G yedi scope'suz hali beni öldürüyor.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor arkadan, arkadan, arkan, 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 arkan. Arkan.
Yok bir şey yok. I remember it all. Memories. I remember it all.
We should go here.
Hayır hayır hayır, burada kaldırırsan ikimiz de öleceğiz.
One second, we got this.
İkimiz de öleceğiz adamla biz. Sana iyi şanslar.
Reloading. My favorite kind of loot. The kind that's all mine.
Beş yavşak var.
Hostile close.
Get ready. There's an enemy close by.
Hadi tırman oraya hadi.
Flash yedi benden. Düştü mü?
The enemies are shooting at me.
Öldü öldü.
Giving my shields a recharge.
I have eyes on the enemy. Taking fire!
Recharging my shield.
O rezleyecek.
Squad.
Rezlemiş olabilir ha. Oğlum ışı, birisi ışınlanıyor.
Headshot attım orada.
Nereden nereye iki saniyede gitti.
Ben yukarı
Recharging shield.
Ya da iki takım var.
geri çekiyorum. Buraya geri çekiyorum.
Position. Recharging my shield. Getting shot at. Going to phase.
I am repairing myself. I have been down.
Umut yani sıfır can adam da
Inside the next ring. There'd better be some good loot around.
yani ne oluyor anlamıyorum.
Contact with hostile.
elli flash'ı var ama
Placing a portal.
Portal placed. One second. We got this.
basıp size yardımdayım.
Extended energy mag here. Level three.
Ay abi pingden yedim.
There is a new kill leader.
Nerede?
Heads up. New kill leader.
Neyle sıkıyor bu manyak?
Abi ben kapıdan geçtiğimde yedim mermiyi.
Giving my shields a recharge.
Hayır Nordics. Öldük.
Enemy taken down.
Helal. Helal.
Taken out more enemies. Reloading. Giving my shield. I am taking fire.
Aldı nereden?
Firing. Reloading.
Hareket edemiyorum.
Arkanda adam var. Swap swap swap.
I killed an enemy.
Helal. Helal oğlum be.
Helal.
O G S underscore Nordic says.
Helal oğlum be.